Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. A Y T denemelerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için on tane güzel sorum var. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz uygarlık tarihi ile ilgili. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Tamamdır. Bakalım soru bizden ne istiyor? Günümüzde artık kullanım alanı bulunmayan bu yazıları inceleyerek tarihe yardımcı olan bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Sümerler çivi yazısını, Mısırlılar ise hieroglif yazısını icat etmiştir. Tamam. Şimdi tarihe yardımcı hangi bilim dalı bize yardımcı olacak? Değerli arkadaşlarım, ben ne dedim lan? Tarihe hangi yardımcı bilim dalı hangisi? Neyse, ne diyorum ben ne? Neyse. Değerli arkadaşlarım, hieroglif neydi? Resim yazısıydı değil mi? Şimdi bu yazıları incelemen için senin neye ihtiyacın var? Günümüzde olmadığı için neye ihtiyacın olacak? Paleografyaya ihtiyacın olacak değil mi? Arkeoloji neydi? Kazı bilimi. Bunu geç. Heraldik, arma bilimi, alakası yok değil mi? Diplomasi iki ülke arasındaki ilişkileri inceler. Etnografya kültür bilimi demekti. Şöyle yazayım. Yazabiliyor muyum? Yazıyormuşum. Cevabımız paleografi olacaktır değerli arkadaşlarım. Geldik diğer sorumuza. Şöyle yapayım. Uzaklaştırmam lazım. Biraz daha. Tamam. Bu farklılığın nedeni olarak durumlarından hangileri gösterilebilir? Orta Çağ'da Bizans ve Sasani ordularında çok sayıda ücretli asker bulunurken Türk ve Moğol devletlerinde ücretli askerlere rastlanmazdı. Bunun farklılığı ne olabilir? Canlarım, iki gözümün çiçekleri. Şimdi ilk önce baktığımızda Bizans ve Sasani devletlerinin Türk ve Moğol devletlerinden daha geniş bölgelere egemen olmasıyla alakalı bir şey var mı? Bizden bunu istemiyor değerli arkadaşlarım. Niye? Bizans ve Sasani'de ücretli asker varken Türk ve Moğollarda yok. O yüzden ne yapıyoruz? İlk önce direkt geliyoruz. Türk ve Moğol devletlerinde ordu millet anlayışı işte kırılma noktası. Eski Türklerde ordu millet anlayışı vardı. Moğollar da Türklerin etkisi altında kaldığı için onlar da bu anlayışı devam ettirmiştir. O yüzden ikinci öncülü aldık mı aldık. Yerleşik toplulukların ordularının konar göçer ordularından daha güçlü olmasıyla alakalı hiçbir şey yoktur. Ve genelde konar göçer yaşam süren topluluklarda askeri beceriler daha üst düzeyde oluyor değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız yalnız ikidir. Gelelim İslam tarihine. Ben bu soruyu niye hazırladım? Başkentleri bilin diye hazırladım değerli arkadaşlarım. Başkentleri karıştırmamamız gerekiyor. Anlaştık mı? İslam tarihinde yukarıdaki şehirlerin başkent olma sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? İlk başkentimiz hangisiydi? İslam devletinin temellerini atan yer tabii ki Medine'ydi değil mi? Hazreti Peygamber dönemi. Tamam mıyız? Tamamız. Daha sonra Hazreti Ali döneminde iç karmaşadan dolayı merkez Kufe'ye taşınmıştı. Hazreti Ali. Hazreti Ali'nin vefatından dolayı Muaviye Şam'da devleti kurdu değil mi?
Daha sonra ise Abbasiler Bağdat'ta kurdu. O yüzden bir, iki, üç, dört. Cevabımız iki, dört, üç, bir olacaktır. Yani B şıkkı. Ve şunu da hiçbir şekilde unutmayın. Mekke İslam Devleti'nin başkenti olmamıştır arkadaşlarım. Anlaştık mı? Tamam, Mekke alınmış olabilir. Önemli bir güç elde edildi Mekke alındıktan sonra. Kabe, Kabe gibi önemli bir yer Müslümanların elindeydi artık. Tamam, doğrudur. Ama Mekke başkent yapılmadı canlar. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Buna göre kervansarayların daha çok aşağıdaki alanlardan hangisine yönelik kurulduğu söylenebilir? Anadolu'da limanlarla iç bölgeler arasında kervanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kervansaraylar kurulmuştur. Şimdi kervansaray ne demek? Tüccarların konakladığı yer demektir değil mi değerli arkadaşlarım? Ki zaten ilk başlarda kervansaraylar savunma amaçlıydı. Türkiye Selçuklu Devleti'ne geldiğimizde ise artık ekonomik olarak güçlenmeye başlayacaktı. Yani kısaca kervansaraylar askeri ve ticari yapıdır arkadaşlarım. Siyasalla alakalı bir şey var mı? Hayır, yok. Tamam, ilişkileri düzenler, devletler arası ilişkileri düzenler, e, beylikler arası ilişkileri düzenler. Yani ne bileyim, yani insan ilişkilerini düzenler ama bizden en çok hangisine etki ediyor onu istiyor. Sosyal tamam, dayanışmayı da arttırır. Bunu da geç. Kültürel yapı, kervansaraylar mimari eser olduğu içindir bunu almış. Dinsel hayır. Cevabımız ne olacaktır? Money olacaktır. Money, para olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nde şehirlerdeki ekonomik hayatın düzen ve işleyişinden sorumlu olan görevliler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Muhtesip, müderris, kapan emini, beytülmal emini, gümrük ve bac emini. Genelde emin gördüğümüzde aklımız nereye gidiyor? Genelde diyorum ha, tamamı değil. Genelde emin gördüğümüzde aklımız paraya gidiyor. Yani ekonomiye gidiyor. Kapan emini ne yapıyor? Malları kontrol ediyor. Gümrük ve bac emini. Aynı hemen hemen değerli arkadaşlarım. Beytülmal emini. Hazine. Şimdi muhtesip ne? Şimdi elimizde iki kişi kaldı. Bir muhtesip, iki müderris. Yani müderrisi bilmeyen yoktur değil mi değerli arkadaşlarım? Bilmiyorsanız da temeliniz yoksa bile beni dinliyorsunuz. Muhtesip günümüz zabıtadır. Çarşı ve pazarı denetliyor. Ekonomi mi? Ekonomi. Ancak müderris medrese öğretmenlerine verilen isimdir arkadaşlarım. Medrese hocasına verilen isim müderristir. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Ekonomiyle alakası yok. Geldik diğer sorumuza. Şunu bir uzaklaştırayım biraz. Padişahlarla ilgili, yani padişahla ilgili bir sorumuz var. Şarki'nin bu politikası aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisinin askeri ve siyasi faaliyetlerinden dolayı başarısız olmuştur? Ha, iyi soru. on üçüncü yüzyılın ortalarından itibaren Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'ndan yani Alman iktidarı Habsburg Hanedanlığı ele geçirilmiştir.
Tamam, ele geçirmiştir. Bu hanedana mensup Şarken bin beş yüz on altıda veraset yoluyla önce İspanya kralı olmuştur. bin beş yüz on dokuzda dedesinin ölümüyle boşalan Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na seçilmiştir. Şarken tahta bulunduğu sürede Hristiyan Avrupa Birliği'ni amaçlamıştır. Şimdi bin beş yüz on dokuz diyor değil mi? Bir yıl sonra Yavuz Sultan Selim olmayacak tahtta. Bu adamın amacı ne? Avrupa Birliği'ni sağlamak. Bunun önüne geçen kişi kim oluyor? Tabii ki Kanuni Sultan Süleyman oluyor. Bu adam reforma destek veriyor ve Fransa'yı kendi yanına çekiyor. Tamam. Engelledi. Fatih Sultan Mehmet Han. Biz Fatih'i genellikle Venediklerle yapılan ticaret antlaşmasıyla biliriz. Daha önemli gelişmeler var tabii ki. Metinden hareketle ben bunu üretiyorum değerli arkadaşlarım. Genelde Kırım alınmıştır ya da Venediklerle ticaret antlaşması yapılmıştır. İstanbul Antlaşması gibi önemli meseleler olmuştu. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet döneminde Akkoyunlarla da ilişkiler vardı. İkinci Beyazıt döneminde Karamanoğullarına kesin olarak son veriliyor ve bu dönemde Cem Sultan olayı en önemli gelişmeler arasında yer alıyor. Yavuz Sultan Selim ondan önce ya ki zaten Yavuz Sultan Selim hazineyi doldurmuştu. Değil mi değerli arkadaşlarım? seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdırmıştı. Ondan sonra gelen kişi Kanuni oluyordu. dördüncü Murat Bağdat Fatihi olarak bilinir. dördüncü Murat duraklama döneminin en iyi padişahlarından biridir değerli arkadaşlarım. Hem İstanbul'daki hem de Anadolu'daki isyanları bastırıyor ve güvenliği sağlıyor. Tamam, zorbalık da olabilir ama dördüncü Murat'tan gerçekten çok korkuyorlardı. dördüncü Murat o yüzden de Bağdat Fatihi olarak bilinir. Niçin Bağdat Fatihi biliyor musunuz? Yeniçerileri disiplin altına alıp o orduyla gidip Bağdat'ı fethediyor. Cevabımız burada birinci Süleyman olacaktır. Zaten Şarken deyince aklımıza birinci Süleyman geliyor. Hürrem'in bir tanesi geliyor. Hürrem'in aşkı. Gelelim diğer sorumuza. Venedik demişken. Hadi bakalım. Birinin cevabını verdim zaten size. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı-Venedik ilişkileri ile ilgili gelişmelerden biri değildir? Venedik denilince biz nereye gideceğiz? Akdeniz'e gideceğiz değil mi değerli arkadaşlarım? Girit yirmi dört yıl süren kuşatma. Kim almıştı? Fazıl Ahmet Paşa değil mi? bin altı yüz altmış dokuz. Venedik ilişkisi. Doğru. Kıbrıs'ın fethi. Padişah ikinci Selim. Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa. Venedik. İnebahtı Deniz Savaşı Kıbrıs alındıktan sonra Osmanlı donanması yakıldı. İkinci Selim. İlk ticari ayrıcalık Fatih Sultan Mehmet Han. İstanbul Antlaşması. Kırım, Kırım vermiş bize. Kırım Akdeniz'de mi? Kırım Karadeniz'de değerli arkadaşlarım. Karadeniz taraflarında genellikle Cenevizlilerin işi bozuluyor. Akdeniz'de ise Venediklerin işi. İkisi de tüccar. Cevabımız E şıkkı. Kırım'ı da alan Fatih'tir bu arada. Şimdi gelelim yıldızlı sorumuza değerli arkadaşlarım. Şöyle yapayım.
Yıldızlı sorumuz. Canlar, doğru yapanlar yorumda belirtiyor. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde yukarıdaki sorunlardan hangileri etki olmuştur? Meşrutiyet neden ilan edildi ikinci defa? Şimdi ilkini biliyoruz. doksan üç Harbi'nden dolayı azınlıklar, geniş ayrıcalıklar istediği için Padişah Abdülhamit meşrutiyeti e, iptal ettirdi demeyelim de meclisi tatil ettirdi diyelim. İstibdat dönemi yaşandı o yüzden. Tarihler bin dokuz yüz sekiz yılını gösterdiğinde meşrutiyet ikinci defa ilan edildi. Meşrutiyetin ilan edilmesinde etkin rol oynayan fırka İttihat ve Terakki'dir değil mi? İttihat Terakki. Bunu biliyoruz. Şimdi öncesine gitmemiz lazım. Meşrutiyet neden ilan edildi? Biliyorsunuz ki Reval görüşmelerinde iki büyük devlet bir araya geldi. İngiltere ve Rusya. Bu iki devletin amacı neydi biliyor musunuz? Bu iki devletin amacı Makedonya topraklarında ıslahat yapmaktı. Bu durumu Osmanlı'yı olumsuz yönde etkileyeceği için İttihat ve Terakki ikinci meşrutiyeti ilan ettirdi. Yani etken Ermeni veya Boğazlar sorunu olmamış, Makedonya sorunu olmuştur. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. Doğru yapanlar yorumda belirtiyor. Ermeni sorunu Berlin'de ortaya çıkıyordu zaten. Milli mücadele döneminde de etkisini gösterecek. Gümrü Antlaşması'nı biliyoruz zaten. E, ne kadar çok zaten dedim ya. Bir de Boğazlar sorunu zaten. E, yine zaten dedim. Allah belamı verme. Boğazlar sorunu başlamıştı değerli arkadaşlarım. Abdülmecit döneminden itibaren başlamıştı. E, öncesinde bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması ile Boğazlar sorunu ortaya çıktı. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile uluslararası bir komisyona bırakılacaktı. Yani artık Osmanlı ve Rusya Karadeniz'de pek fazla etkin olamıyorlardı. Şimdi geldik diğer soruya. Ne diyorum lan ben? Hadi. T B M M'nin bu tutumu hangileriyle açıklanabilir? Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra zafere ortak olma çabası gösteren İstanbul hükümeti İtilaf Devletleri tarafından Lozan Konferansı'na davet edilince T B M M bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdığını ilan etmiştir. Neden kaldırdı değerli arkadaşlarım? Amaç ne? Şimdi ilk önce baktığımızda Türk halkının tek temsilcisi olduğunu gösterme en önemli etkenlerden biri olmuştur. Çünkü biliyorsunuz ki ikisini Londra'ya da çağırmışlardı ve ikilik çıkarmak istiyorlardı. Bu sefer T B M M önüne geçti. Lozan Konferansı'na görüş birliği içerisinde gitme. Yani kuşku olmasın, şüphe olmasın değil mi? İsmet Bey gidiyordu bu arada. Ulusal egemenlik anlayışı. Saltanat kaldırılınca ulusal egemenlik anlayışı da otomatikman güçleniyor değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Gelelim diğer sorumuza. Atatürk bu sözleriyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemini vurgulamaktadır? Anahtar kelimelerle Atatürk ilkelerini beş dakikada öğren. Başlığı altında bir paylaşımım var. Şimdi bu soruyu eminim ki öğrencilerim o anahtar kelimeler sayesinde iki saniyede çözeceklerdir. Çözüp arkalarına yaslanıp çaylarını yudumlayacaklardır. Bakın şimdi.
Millet geleceğini doğrudan doğruya eline aldı. Saltanat ve egemenliğini bir kişide değil, bütün bireyleri tarafından seçilmiş vekillerden meydana gelen bir yüce meclise teslim etti. İlk anahtar kelimemiz meclis. İşte o meclis yüce meclisimizdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, T B M M. Bu egemenlik makamının hükümetine T B M M derler. Bundan başka bir egemenlik makamı, bundan başka bir hükümet kurulu yoktur, olamaz. Bu kelimeleri gördünüz mü? Meclis, egemenlik, iktidar, siyasi otorite, T B M M gördünüz mü? Cevabımız cumhuriyetçilik olacaktır. Milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik. Halkçılık, eşitlik, adalet, topluma hizmet. İnkılapçılık, yenilik, muasır medeniyet seviyesi, laiklik, din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilim. Cevabımız cumhuriyetçilik. Umarım onda on yapmışsınızdır. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz canlarım. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.